Şimdi temel soru şu. Yeni bir seçim geçirdik. Cumhur İttifakı, Millet İttifakı olarak seçime katıldık. Ve milletimizin tercihiyle, ki benim siyasi anlayışım asla ve kat'a milletle inatlaşma üzerine değildir. Benim siyasi anlayışım millet ne derse baş üstüne demektir. Benim siyasi anlayışım milletin tercihini, tercihini sorgulamak değil, milletin tercihini niçin, nasıl yaptığını anlamak, ona göre o, o tavrın karşılığını verebilmektir. Eğer milletin tercihinden bir siyasetçi şikayet edip onu sorguluyorsa derhal emekli olup evine gitmelidir. Biz seçimi kaybettik. Sayın Erdoğan ve arkadaşları kazandı. Şimdi ben geçmiş, hani Mevlana diyor ki dün dünde kaldı cancağızım, yeni şeyler söylemek lazım. Geçmişten ders alıp hatalardan, eksiklerden, yanlışlardan ders çıkarıp geleceği yeniden tanzim etmek mecburiyetimiz var.